Ya bir öne gel, ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün kalsın, bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün Ve de bana neşe verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen gündem kalmış ne var acaba çok tebrikler bulup alana Tam bir yapboz hayat acımaz yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç Kafasında çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandı he İns insanla insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım ara tara hadi beni geri bal dere tepe koşuyorum arası da sıdılıp pelime bir kalem başlıyorum tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip geri al neyi bilemedik acaba ben neyi göremedik adım adım adı kelimize de ne geçmişler nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadı hiç Biri bana desin hadi bunu sonu nerelere var ne insanı bunu bana soruyorsun ama derin düşünen iki bu kadar geri geri kalan iyi değil mi verim elimi Hadi bir ne bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup bu ne fayda hele bir de yolu kesen nere bir yol açın atı bile yarım adım ileri de yürüyor Kutu gibi dolu kafa beni deri ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsa kaman uzak onu geri doğun yasak olan şeyler çok olur